İsrail'de plaj kabininde çocuk fotoğrafı çektiği iddia edilen Türk gözaltında. İsrail'in Tel Aviv şehrinde bir Türk şüpheli plaj soyunma kabinlerinde reşit olmayan kızların fotoğraflarını çektiği iddiasıyla gözaltına alındı. İsrail basınının polis kaynaklarına dayandırdığı haberlere göre yirmi dokuz yaşındaki Türk Büyükelçiliği çalışanı Ömer Sefa K. yirmi yedi Temmuz gecesi hakim karşısına çıktı ve yirmi sekiz Temmuz'a kadar gözaltında kalmasına karar verildi. Konuyla ilgili B B C Türkçe'ye açıklamada bulunan diplomatik kaynaklar bahsi geçen şüphelinin diplomat olmadığını ve kançılarya binasının taşınması sırasında geçici olarak görevlendirildiğini söyledi ve şu ifadeleri kullandı. Ortada iddialar var. Bunların açıklığa kavuşması önemli. Gerekmesi halinde Türkiye'de de soruşturma yapılacaktır. Kançılarya binası idari ve diplomatik işlerin yürütüldüğü bölümlere verilen isim bin dokuz yüz altmış birde imzalanan diplomatik ilişkiler hakkında Viyana Sözleşmesi'ne göre yalnızca diplomatik statüsü bulunan misyon görevlilerinin diplomatik dokunulmazlıktan yararlanma hakkı bulunuyor. İsrail merkezli Kanal on iki televizyonun yayımladığı polis raporuna göre şüpheli kişi Tel Aviv'deki Frisma plajında bulunan kadın soyunma odalarından birine girdi. Rapora göre cep telefonuyla yan kabinlerde üstünü değiştiren biri on üç yaşında iki çocuğun fotoğraflarını çekti. Tutanağa göre çocuklar görüntülendiklerini fark etmeleri üzerine kabinlerin yakınlarındaki kadınlar ve civardakilerden yardım istedi. Daha sonra şüpheli gözaltına alındı. Polis raporunda şüphelinin kızları görüntülediğini reddetmediği, tutarsız ifade verdiği ve çocukları mayo ile bazen de üstsüz görüntülediği söylediği yazılıyor. Polis memurları şüphelinin telefonda müstehcen görseller bulduğu bilgisi de raporda yer aldı. Ayrıca İsrail basınında Türk elçiliğinin şüphelinin tüm duruşmalara katılacağını taahhüt ederek elçilikte ev hapsinde tutulması için başvuruda bulunduğunu yazdı.